Şunu tipe bak ya, şekle şemale bak. Ne sanıyor bu kendini ya? Komik olduğunu mu sanıyor? Şizofren midir, disosiyatif midir, ne boktur? 30 yaşına gelmiş çoluk çocuk hareketler. Gerizekalı. Böyle insanları YouTube'a alacaksın, yasaklayacaksın. Utanmaz herif. Allah belanı versin.
Bir kere daha yaz Mayıs'ta seni banlamayan orospu çocuğudur. Bak buradan söylüyorum. Bir kere daha yaz, seni buradan uçurmayan orospu çocuğudur bak. Net söylüyorum. Bir kere daha yaz. Bir kere daha yaz. Ya sabır amına koyayım. Ya sabır amına koyayım. Yani 10 dakikadan beridir bu muhabbet. Ya bu kadar, bu kadar, bu kadar itici olamaz bir insan ya. Bir dur amına koyayım. Anladık yani. Sikeceğim ya. Kim FETÖ'cüyse FETÖ'cü ya. Tövbe tövbe ya. Deminden beri chat'i siktin attın ya. 50 kere aynı şeyi yazıyor. Salak mıdır nedir ya? Sonra da diyorlar ki bu önceden böyle değildi. Bir dur amına koyayım ya. İnsanlarla iletişime geçmeye çalışıyorum. Adam deminden beri yazıyor. Okusana beni yazıyor. Bu herif orada habire şu FETÖ'cüymüş, bu FETÖ'cüymüş ya.
Abi Dishonored 2 Game Pass geldi, oynamayı düşünür müsün BY no G?
Dishonored
Allah'ım ne olur kurtar. Bak vallahi diyorum. Çektiğim çileye bak. Alay ediyorlar alay. Ne olacak böyle? Ne yapayım? İlla 90 yaşına mı gelmemi bekliyorsun yani? Allah'ım beni kör et, kör, kör et beni. Beni kör.